Zamanı binlerce yıl geriye saralım. İran platosunun dağlık vadilerindeyiz. Burada Medler adıyla bilinen bir halk yaşamıştı. Bugün onlar hakkında çok az şey biliyoruz. Kendi dillerinde yazılmış kitaplar ya da taş tabletler bırakmadılar. Fakat dağların içine oyulmuş mezar odaları bize onların ölüm karşısında ne düşündüklerini fısıldıyor. Medlerin ölü gömme geleneğinde mezarların yeri rastgele seçilmezdi. Çoğu mezar yüksek kayalıklara oyulmuştu. Bunun iki nedeni vardı. İlki, toprağa gömülen ölülerin hayvanlar tarafından çıkarılmasını önlemek. İkincisi ise yükseklik. Çünkü göğe yakın olmak, tanrılara yakın olmak demekti. Bugün Irak'ta, Süleymaniye yakınlarındaki Qyzqapan mezarları en bilinen örneklerden biridir. Bu anıtsal mezar, sarp bir kayalığın ortasına açılmıştır ve hala ayaktadır. Bir Med mezarına girdiğimizi hayal edin. Önümüzde dar bir giriş var. İçeri adım attığınızda sizi bir ana oda karşılıyor. Ana odadan 3 ayrı nişe geçiş yapılıyor. İşte bu nişler, ölülerin yatırıldığı bölmelerdi. Her bölme yaklaşık 2 metre uzunluğunda, 60 ila 80 santimetre genişliğinde, 1 metre derinliğinde oyulmuştu. Bedenin yan yatırılması için tam uygun ölçülerdi. Sanki taş ölünün kalıbına göre yontulmuştu. Tavan ise düz değil, hafif kavisliydi. Bu hem estetik hem de dayanıklılık için yapılmıştı. Arkeologlar bu odaların yüzyıllara rağmen çökmeden kalmasını bu mühendislik zekasına bağlıyor. Peki bu odalar nasıl oyuldu? O dönemde Medler demir ve bronz aletler kullanıyordu. Kayalık önce ateşle ısıtılıyor, sonra üzerine soğuk su dökülerek çatlatılıyordu. Böylece kaya yumuşuyor, daha kolay oyuluyordu. Ardından keski ve çekiçlerle duvarlar düzeltiliyor, tavanlar pürüzsüz hale getiriliyordu. Bu yöntem sadece Medlere özgü değil, çağdaşı Urartu ve Asur halklarında da görülüyor. Fakat Medlerin işçiliği sadelik ve sağlamlıkla öne çıkıyor. Onlar gösterişten çok işlevselliğe önem vermiş gibiler. Çoğu Med mezarının giriş kısmı dikdörtgen bir açıklıkla başlar. Bu giriş gömü işlemi tamamlandıktan sonra taş bloklarla kapatılırdı. Bazı mezarlarda girişin tamamen gizlendiği de görülmüştür. Böylece mezar dışarıdan bakıldığında fark edilmez. Sadece halkın ve rahiplerin bildiği bir sır olarak kalırdı. Bu gizlilik belki de mezarın yağmacılardan korunması için, belki de ölünün huzurunun bozulmaması içindi. Bugün bu mezarlara girdiğimizde taş duvarların yüzeyinde işçiliğin izlerini hala görebiliyoruz. Keski darbelerinin oluşturduğu çizikler, ustaların ellerinden çıkan son dokunuş gibi duruyor. Bazı odalarda yanık izlerine rastlanıyor. Bu da gömü sırasında içeride ateş yakıldığını gösteriyor. Yani mezar, yalnızca bedenin bırakıldığı yer değil, aynı zamanda bir tören mekanıydı.
Medlerin mezar odaları, bize onların ölüm algısını gösteren sessiz tanıklardır. Sıradan bir taş yığını gibi görünse de, her oda titizlikle ölçülmüş, oyulmuş ve kutsallaştırılmıştır. Onlar için mezar bir son değil, ruhun yeni bir yolculuğa başladığı bir duraktı. Ölümün sessizliğini delen bir ses, odunların yanışı, ateşin uğultusu. Medler için ateş, yalnızca bir ısınma aracı değil, kutsallığın ta kendisiydi. Ölümle yüzleşirken ateş her zaman yanlarında olurdu. Çünkü onlar için ateş, ruhu aydınlığa taşıyan bir köprüydü. Bugün arkeologların bulduğu izler, bu geleneği gözler önüne seriyor. Kaya mezarlarının yakınında, taşlarla çevrilmiş yuvarlak ya da kare biçimli çukurlara rastlanıyor. Çapları 1 ila 1,5 metre, derinlikleri ise yarım metreyi bulabiliyor. Bu çukurların içinde kömürleşmiş odun parçaları, kül tabakaları ve yanık izleri bulundu. Yani Medler ölüyü gömerken mutlaka ateş yakıyordu. Bu ateş çukurları cenazenin kalbinde yer alan kutsal mekanlardı. Ateş, onlar için hem yaşamın hem de arınmanın kaynağıydı. Ölünün ruhu ateşin ışığıyla yol bulacak, dumanla birlikte göğe yükselecekti. Ateş aynı zamanda koruyucuydu. Çünkü Medler, ölüm anında kötü ruhların bedene yaklaşabileceğine inanıyordu. Çukurda yanan ateş, bu kötü güçlere karşı bir kalkan görevi görüyordu. Bu yüzden ateş çukuru, yalnızca ölüye değil, yaşayanlara da hizmet ediyordu. Geride kalanların güvenliği, alevlerin gücüne teslim ediliyordu. Cenaze sırasında en önemli görev, rahipler yani magi sınıfına düşerdi. Onlar ateşin başında durur, dualar okur, ölenin adını yüksek sesle tekrar ederlerdi. Adını söylemek çok önemliydi. Çünkü isim unutulursa ruh da unutulurdu. Ateşin dumanıyla birlikte isim göğe yükselir, tanrılara ulaşırdı. Bazı mezar alanlarında ateş çukurlarına ek olarak taş sunaklara da rastlanıyor. Bu sunakların üzerinde küçük kurbanlar yakıldığı düşünülüyor. Belki buğday, belki yağ, belki de tütsü. Böylece hem tanrılar hem de ölen ruh onurlandırılıyordu. Bir Med cenazesinde neler olurdu? Arkeolojik bulgular ve antik kaynakların anlattıklarıyla şu adımları kurgulamak mümkün. Arındırma. Önce ölünün bedeni temizlenirdi. Yağ ya da bitkisel tütsülerle beden arındırılır. Bu hem ruhun hem de yaşayanların saflığını simgelerdi. Ateşin yakılması. Mezarın yanında ateş çukuru hazırlanırdı. Odunlar tutuşturulur, alev göğe yükselirdi. Rahipler ateşin başında ilahiler okurdu. Kurban sunumu, ateşe küçük adaklar atılırdı, yağ, tahıl ya da hayvan parçaları. Bazen küçük bir hayvan tamamen kurban edilirdi. Ateş bu kurbanı göğe taşıyan araçtı. Mezara yerleştirme. Ölünün bedeni mezar odasına yatırılırdı. Yanına bazen bir bilezik, bazen küçük bir silah bırakılırdı. Bu eşyalar öte dünyada yol arkadaşı olacaktı. Kapanış, mezar girişi taş bloklarla kapatılır, Ateş çukurunun dumanı son kez göğe yükselir, tören sessiz bir dua ile tamamlanırdı. Bu anı gözünüzde canlandırın. Kayalıkların ortasında toplanmış bir topluluk, ortada yanmakta olan ateş çukuru. Çevresinde beyaz giysili rahipler, ellerinde tütsüler. Aile gözyaşları içinde sessizce izliyor. Rahiplerden biri, ölenin adını yüksek sesle söylüyor, ateşe bir avuç buğday serpiyor. Alevler yükseliyor, duman göğe doğru kıvrılarak çıkıyor. O an, yaşayanlarla ölü arasında kutsal bir bağ kuruluyor. İşte Med cenazelerinin ruhu buydu. Sessizlik, ateş, dua ve adanmışlık. Medlerin ateş geleneği daha sonraki Zerdüştlüğün işaretlerini de taşır. Zerdüşt dini, ateşi kutsal saymış ve tapınaklarını ateşin etrafında inşa etmiştir. Medlerin ateş çukurları, belki de bu inancın öncül adımlarıydı. Bu yüzden tarihçiler, Med cenazelerini sadece ölü gömme geleneği olarak değil, aynı zamanda bir dinin doğuşuna giden yolun izleri olarak da görür. Medler için ateş, ölümün karanlığını delen bir ışık, ruhun yolculuğuna eşlik eden bir dosttu. Her çukurda yanan ateş bir bedenin vedası, bir ruhun doğuşuydu. Bir mezara girdiğinizde sizi karşılayan ilk şey sessizliktir. Ama bu sessizliğin içinde küçük eşyalar saklıdır. Bir bilezik, bir yüzük, bir kap parçası, onlar ölen kişinin öte dünyaya yalnız gitmemesi için verilen yol arkadaşlarıdır. Medlerin mezarlarında da bu sessiz tanıklara rastlıyoruz. Medlerin mezarlarında göze çarpan ilk şey sadeliktir. Pers ya da Asur mezarlarında gördüğümüz zengin eşyaların çoğu burada yoktur. Kazılarda ortaya çıkarılan eşyalar sınırlı sayıdadır. Bronz bilezikler, yüzükler, bazen küçük silah parçaları, nadiren de seramik kaplar. Bu sadeliğin iki farklı yorumu var. Ruhsal yorum, Medler, öte dünyaya çıplak gitmek gerektiğine inanıyordu. Fazla eşya ruhu yüklerdi. Belki de mezarlar yağmalandı. Zamanla değerli eşyalar kayboldu. Geriye yalnızca en küçük parçalar kaldı. Ama hangi yorum doğru olursa olsun, elimizdeki bulgular Medlerin ölüyü fazla yük taşımadan uğurladığını gösteriyor. En dikkat çekici buluntulardan biri, Kom bölgesinde keşfedilen bronz bileziklerdir. Bu bileziklerin uçları yılan başı biçiminde işlenmiştir. Yılan Medler için güçlü bir semboldü. Derisini değiştirdiği için yeniden doğuşu, kendi kuyruğunu ısırdığı için sonsuzluğu, zehriyle de hem yaşamı hem ölümü simgeliyordu. Bu yüzden ölüye verilen bir yılan başlı bilezik, onun ruhunu koruyan bir tılsım işlevi görüyordu. Adeta mezarın karanlığında bir bekçi gibi. Bazı mezarlarda ok uçları, küçük hançer parçaları ya da mızrak uçlarına rastlanmıştır. Bu buluntular, ölenin bir savaşçı olduğunu düşündürüyor. Silah sadece bu dünyada değil, öte dünyada da gereklidir. Çünkü Medlerin inancına göre ruh, ölümden sonra da sınavlarla karşılaşabilir. Ölüye silah vermek, onun bu sınavlarda savunmasız kalmamasını sağlıyordu.
Aynı zamanda silah, kişinin kimliğinin bir parçasıydı. Bir savaşçı kılıcıyla gömülür. Çünkü kılıçsız bir yolculuk eksik olurdu. Çok nadir de olsa, bazı mezarlarda seramik kap parçaları bulunmuştur. Bu kaplar muhtemelen içki ya da yiyecek taşıyordu. Bu da öte dünyada ölüye yiyecek sunma geleneğini gösteriyor. Yolculuk uzun, ruh aç kalmamalıydı. Basit görünen bir çanak bile bu nedenle büyük anlam taşıyordu. Ruhun beslenmesi, onun yoluna devam edebilmesi için gerekliydi. Burada önemli olan eşyanın değeri değil, sembolüdür. Bronz bilezik, küçük bir hançer ya da basit bir kap, bunların hepsi ruh için işaret taşlarıydı. Medler için ölüm yalnız bir yolculuktu. Ama ölüye verilen her eşya, bu yalnızlığı biraz olsun hafifletiyordu. Bilezik bir dost, silah bir koruyucu, kap bir azık oluyordu. Mezardaki küçük objeler, öte dünyada ruhun ihtiyaçlarını karşılayan görünmez hediyelere dönüşüyordu. Hayal edin, kaya mezarının içine giriyoruz. Ortada yatmakta olan bir beden var. Yanında yalnızca bir bilezik parlıyor. Bronz yüzeyi kararmış ama yılan başları hala seçiliyor. Bir köşede küçük bir kap duruyor. Belki su, belki şarap için. Biraz ötede paslanmış bir hançer. Yüzyıllar geçmiş, beden toza dönüşmüş ama eşyalar hala orada. Sessiz ama anlamlı. Medlerin ölülerine bıraktığı son hediyeler. Medlerin mezar hediyeleri az ama özdü. Onlar için önemli olan gösteriş değil, sembolizmdi. Yılan başlı bilezik yeniden doğuşu, hançer gücü, kap yaşamı simgeliyordu. Her eşya ölüye verilen bir mesajdı. Yalnız değilsin. Yolun uzun ama biz seninle birlikteyiz.